Bir motivasyon konuşması yapmış bir izleyici de onu bir izliyorum bir dakika.
Her zaman bir
Bekle, hatta şunu da vereyim. Nasıl bir şey yapmış merak ediyorum.
bahane buluruz. Hayatın berbat olduğunu söyleriz. Biz hiçbir şey yapamayız. Bir kere şansımız yok abi. Ne kötü ki sadece onları izlemekte kalırız. Hayatı güzel yaşayanlar. Neden sadece izliyoruz? İzlediklerimizi yaşayalım. Bazen bırakalım hayatımızı genellemelere bağlayan seçicilere. Gülelim, yaşayalım bu hayatı. Her şey bir ciddiyet olmasın. Sarılın umursamazlığa bazen. O izlediğiniz hayatları hep beraber yaşayın. Mutlu olun, konuşun, empati yapın. Açın güneşe bakan perdeleri. Yaptıklarınız dünyada yalnız sizin. Bağırarak şarkı söyleyin sokaklarda. Hayat sadece güldürsün sizi. Başarılarınız yalnız sizin. Yaşadığınız hayat yalnız sizin. Hadi ne bekliyorsunuz?
Ha.
Benim için de çok anlamlı bir isim. Ferit Bıtıcın Karakaya. Yılın kadın yayıncısı.
Pelin Pekuin Baynazoğlu.
Ve kazananı açıklıyorum. Yılın erkek yayıncısı Tuğkan Elraen Gönültaş.
O da benim, bu da benim. Bu iş görüşmesine gittiğim zaman bu formumdayım. Arkadaşlarımla buluştuğum zaman böyleyim. Ben de böyle kardeşim diyordum yani. Biri de şey diyordu böyle. Bir tane takıntılım vardı. Sen bu kafayla 2 gün sonra yok olur gidersin amına kodum falan. Ya abi kötü bir şey söylemiyorum ki. Ben buyum diyorum yani. Ben böyle bir adamım realde. Bana farklı rol mü yapayım?
Sadece kendiniz olun. Size nasıl diye sorduklarında göğsünüzü kabartın ve cevap verin. Bu arada bu söylediklerim benim için de geçerli. Aşağıda Twitch falan yapıştırırsınız. Hadi görüşürüz.
<laughs> İlla reklamı da çekeceğim değil mi lan? Batuhan Zeki. Reis donate atacak para kalmadı, okursan Allah razı olsun adamsın demiş Nazalp. <laughs> Mutlaka bir videonun sonunda bir reklam oluyor ya, bayılıyorum ona. Gaza geldim, mat sorusu çözmeye gidiyorum. Ay mat deme bana. Allah razı olsun demiş Coşkun. Ne demek çocuk?